Sevgili seyirciler, programın ikinci bölümündeyiz. Konuğumuz Miyase, e, Feramuz e, Çelikbaş çifti. Feramuz'un eşi e, Tuğba ile Miyase'nin e, eşi e, Sami beraber kaçıyorlar. Feramuz ve Miyase e, abi kardeşler ve e, dokuz Haziran tarihinde Tuğba ve Sami bulundukları yeri terk ediyorlar. Tuğba Hanım, Tuğba Hanım duyuyor musunuz beni?
Ben öncelikle düzelteyim, biz kaçmadık.
Siz kendiniz isteyerek...
Ee, Feramza kendi dedi. Haydi gidin dedi yani. Biz kaçmadık. Biz her kaç, kıyı köşelerden gitmedik.
Peki git...
Ben seni
Herkesin gözünün önünde benim annem babamı aradılar.
Hı hı.
Kendi annesini babasını aradı.
Annem oraya gidiyordu.
Ondan sonra bizi yani kapımızı bile kendileri açtı. Biz kaçmadık. Kaçtı demelerine lüzum yok.
Peki gitmeyin deselerdi, yani kalın deselerdi kalacak mıydınız?
Hı.
Yüzsüzler kalırlardı.
Kalma değil ablacığım yani. En azından şöyle yapardık. Ben aileme giderdim. Bu boşanırdı. En azından doğru düzgün bir şekilde olurdu. Ama yani ben yine orada durmazdım ama boşanırdım en azından.
Hmm. Ama
Yani
sizin, sizin
üç yıl boyunca, üç yıl boyunca buna cesaret etmemişsiniz.
kendileri kapımızı açtı gidin.
Şunu merak ediyorum. O gün dokuz Haziran günü bu olay ortaya çıkmasaydı, gizli saklı bu ilişkiyi bu şekilde sürdürmeye devam edecek miydiniz?
Ablacığım bakın size şunun artına ben bugün doğruyu her şeyi kabul ettiğime göre o Miyase Çelikbaş e, son bir senedir her şeyi biliyordu.
Ne?
Kendi huzursuz olduğunda her şeyi kattı ama daha önceden kardeşim bak böyle böyle demedi. O dövmeyi daha önceden gördü, sustu.
Peki senin olduğunu, kocasının seninle beraber olduğunu Miyase biliyor muydu?
Biliyordu efendim, biliyordu.
Peki Miyase eşinin,
Biliyordu efendim, biliyordu. Benim...
Eşi ne zaman eve geldi eve?
Bilseydim söylerdim Esra abla böyle boynuz...
yani şimdi bunun için bir çelik gibi sinir lazım, bir geniş bir mide lazım. Ben bir sormak istiyorum Miyase, bir yıldır gelininizle kocanın beraber olduğunu biliyor muydun?
Bilmiyordum Esra abla, bilmiyordum. Yeni öğrendim. Anneme söyledim.
Tahmin ediyor muydun?
Tahmin de etmiyordum.
Kocana bu T harfinin ne olduğunu, T harfinin ne olduğunu sordun mu?
Ama söylentiler vardı ama yine üstüne getirmiyorduk. Sordum. Başkasının dedi. Onu da sordum Esra abla. Başka da olabilir dedi. Şey, yani bir Tuğba o mu var dedi.
Peki o gün ee, siz yüzleşiyorsunuz. Senin kocan Fermus, Feramus, Miyase ve Sami. Sami o gün sizin ilişkinizi reddediyor ve diyor ki hayır bizim böyle Tuğba ile bir ilişkimiz yok diyor. Ama her şeyi itiraf eden sensin. Sami bu ilişkiyi saklamaya devam edecekti.
Edecekti.
Yok efendim, Sami daha önceden gelecekti. Feramza o bayram sırası karşısına alıp konuşacaktı. Ben durdurdum. Benim dedim çocuğum var kucağımdan alır vermez diye ben durdurdum.
Evet.
Anif gelince iş ciddiye bindi Miyase Çelikbaş gelince. O delikle ortaya çıktı yani.
Allah seni nasıl bilir.
Peki o gün mesajla her şey ortaya çıkınca Sami
Allah seni nasıl bilir ya.
Ablacığım bak yüzüne söylüyorum. Öyle bir mesaj yok. Ben öyle bir mesaj atmadım.
yok.
Ee, bu Sami Çelikbaş üstüne kıyafet almış parfüm sıkıp çıkınca o da benim adım sözümü. Ablacığım siz yine İnanıyor musunuz ya? Bir senedir lafımız sözümüz olmuş, kalbinde T harfi var. Yani yok yani ya. Bunu kimse inanmaz.
Peki Sami o gün ilişkiyi kabul etti mi, reddetti mi?
Biliyordu yani, daha önce biliyordu. O gün süslenip gidince demiş ya bu buna gidiyor.
Reddetti.
Tuğba, o gün siz Miyase ile ve Feramus'la yüzleşiyorsunuz ya.
Evet abla.
Ee, Sami'nin de kardeşleri var o ortamda, o yüzleşmede.
Efendim, evet ablacığım, Barış, Barış Çelik
Sami o gün bu ilişkini, sizin bir ilişkiniz var mı diye sorulduğunda Sami ne cevap verdi?
Sami dedi ki zorda kalmadığım sürece var demeyelim dedi.
Yani yalan mı söyledi?
Yok dedi yani, yok öyle bir şey yok. Ama dedi ki kapıya koyarsanız ben götürürüm.
Bir dakika. Bir dakika. E, bir saniye, bizim ilişkimiz var diye açıkça söyledi mi? Yoksa kesin e, bir dille red mi etti?
Yok dedi.
Yok dedi. Sen bunun üzerine ne yaptın?
Evet abla. Ben de yani ben diyorum abla yani ben kandırmaya lüzum görmedim. Ben dedim ki var. Ya doğruları konuşalım, var.
Var. Peki, şimdi senin söylediğinden yola çıkarak bak
Oraya abisi de...
Bir de davul toplar bir de.
düşünmeye çalışıyorum. Madem Miyase seninle olan ilişkisini biliyorsa Sami o gün açık yüreklilikle bizim ilişkimiz var niye diyemedi?
Efendim e, açık yürekle diyemedi ama ben şu kadarını söylemek istiyorum. O Miyase Çelik var, çocuklarının kendi kıyafetlerini hazırlamış, tava, tencere bir şeyler hazırlamış. Yani gitmeye hazır bir şekilde hazırlamış, ondan sonra bizi ortaya dökmüş gitmiş. Bu bir anda öğrenmesi değil ablacığım yani.
Uz Peki sen Miyase ile iki aydır İstanbul'da berabersin.
Çantası kapının arkasında kalmış.
Miyase ile bir araya geliyor muydunuz?
Evet ablacığım. Yok
Gelmiyorduk.
Dıkmaz, dıkmaz.
ablacığım diyorum ya, biliyordu, bu beni engellemişti.
Kumam beni kunuluyordu Esra abla,
Bir de
Dıkmaz.
kumammış.
siz susun.
Ve istemezdi.
E, Kumayı bilmiyorsun sen. Sen Tuğba ile bir araya geliyor muydun? Şimdi senin abinle Tuğba da geldi ya.
Gelmez mi Esra abla?
Bir kere onların gelmesine sevindin mi? Hani bana sana burada yoldaş oldular, arkadaş oldular diye.
Ya sevindim Esra abla, ne dedi dedim ki yani sıkılırız birbirimize gideriz geliriz dedim ama bunların böyle hiç gitmedim.
İki ay boyunca hiç gitme gelme oldu mu?
Hiç gitmedim.
Gelme dedi, gelmesin dedi abla.
Bir gün bir kere geldim, onu da abimgil vardı yanımda, onlarla gittim geldim.
Peki siz Tuğba ile
Dıkmaz dedi lan.
Tıkmazdı zaten.
normalde anlaşır mısınız?
Hiç anlaşamazdık Esra abla, hiç.
Dıkmazdı.
Hiç.
Peki sen bir şeyleri seziyor muydun?
Hiç sezmiyordum Esra abla.
Siz durun.
Bir ay.
Tuğba Hanım.
Efendim ya Çelik var, hırsızın tekiydi, ortaya bir şeyimizi koyamıyorduk ki biz. Neyini anlatalım, benim çitimi, evimdeki çitimi çalıp gitti.
Ne? Neyini alıp gitti?
Anne gördün mü? Çitini çalar mısın?
Ha, ekmekte ben hamileyim, kalk diyor eşek gibi zıbarıp
Allah. Sallama salla bir
Salla
durma diyor.
Ya
Kendi
dursun ya.
çitin alıyor.
başına eşek
şimdi beni konuşturma Tuğba, Allah aşkına, yuvası yıkılmış kocasını alıp gitmişsin, hala ekmek derdindesin ya.
Sallama. Aa bari.
Yüzsüz ya, yüzsüz.
Al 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 al.
Gerçek,
Bunları da
Yüzsüz.
lütfen,
vereyim al. Al.
Yüzsüz.
lütfen yani hala ekmek derdinde.
Çitimini.
Bak bir ekmeğiniz ne kadar kıymetli.
Bari.
Ortada bir aile yok oluyor.
Yüzsüz.
Senin ailen de onun ailesi de.
Benim çocuğumun yuvalarını yıktın, yuvaların yıkılsın.
Ve bu sizin lütfen tercih ettiğiniz bir şey. Sami'yi telefona alabilir miyim lütfen?
zorundalar.
Çepekleyeceğim.
Sami'yi telefona alabilir miyim?
Ay. Çitimiş.
Alo.
Alo.
Buyurun buyurun.
Ekmeğimi yedim de dizime sarıldım.
İliş... Lütfen rica ediyorum.
Ekmeğimi yedim.
Tamam.
Yine
Lütfen.
Dur bak anne, dur anne, dur anne, dur.
damat diye aldım ya.
Bir şey damat diye aldınız, damat çıkmadı işte.
Böyle.
Emmimizin oğlu olur bir de Esra abla.
Şimdi Sami, ilişkiniz dokuz Haziran'da ya da sekiz Haziran'da nasıl ortaya çıktı?
Böyle.
Esra Hanım üç yılda devam ediyordu. Zaten ben gidip de çalışmaya gidiyordum. Devamlı köyde kalmıyordum. Yılda, yani yılda on beş yirmi gün anca duruyorduk. Gidip geliyordu, çalışıyordu. Öyle yani devamlı üç yıl sürmedi.
Hı.
Bunu yani tartışmaya gerek yok. Artık ikisinden gelince de bir kere orada e, benim abim olsun, eniştem olsun, işte ablam olsun. Onlar katmasınlar. Onlar yani iftira atmasınlar.
Var var hepsinin
Ya. Onlar zaten
Hepsinin
Hepsinin haberi
bir ya.
haberi var.
var, hepsinin.
İftira atmasın. Ayıp günah bir şey ya. Ayıp, ayıp. Yazık günah ya. Millet iftira atmayı
Bütün
Ayıp, ayıp da siz
bıraksınlar ya.
aileniz üç yıldır bütün
yaptınız, siz, siz.
Ya biz tamam biz yaptığımızı bak biz, o gün ben vardım kapıya koydu ben bunu alır giderim Esra Hanım.
aile...
Orada kimse mağdur edemem. Anladın? Bu kadın beni bir şey göze alsa ben de tutar giderim.
Peki kimseyi mağdur edemem dedin.
Bir şey soracağım bir dakika Esra Hanım, bir dakika bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim Esra Hanım.
Feramus'u bir saniye. Sen kimseyi mağdur edemem diyorsun, bir de sevgi diyorsunuz buna. Sen Feramus'u mağdur ettin mi?
Etti.
Etti abla.
Bir dakika. Feramus'u mağdur ettin mi?
Ben Feramuz'u mağdur ettim ama bir dakika. Bir dakika ben Feramuz'u mağdur ettim ama şöyle bir durum var Esra Hanım.
Heh.
Esra Hanım şöyle bir durum var. Bizim yaptığımız yanlış. A'dan Z'ye. Bak A'dan Z'ye bunun tarifi yok. Yanlış. Ben tam suçumu kabul ediyorum.
halal olsun. Halal olsun.
Benim sorularıma tek tek
Beni o gün
Anladın mı?
cevap ver.
çağırıyorlar. Bizi o gün çağırıyorlar. Benim abim canlı şahit oturuyor. Top hazırlamışlar. Beni diyor. Dövmeyi bırak. Artık onu geçtim. Onu geçtim.
Üç ay.
Benim eşim zaten her şey hazırlanmış. Planı çizmiş. Çantası hazır. Kimlik hazır. Telefona bakıyorum mesaj gelmiş. Kardeşinden. Kimliğini unutma diye. Kimliğini unutma gitti geleceksin Murat'la akşam diye. Onu da geçiyorum.
Yalan söyleme bari, yalan söyleme.
E, yok telefonda mesaj duruyor.
Bir kimliğin peşindeysen salayım.
Telefonda mesaj duruyor. Telefonda mesaj duruyor. Telefonda mesaj duruyor.
Doğru gari, her şey durur.
E, kardeşim
Yok.
Telefonuma varana kadar aldın, daha durur tabii ki de.
Bir kimliğin peşindeyse onu da salayım.
telefonda mesaj duruyor. Mesaj duruyor.
Onu da salayım.
Ondan ziyade zaten şimdi Esra Hanım ben çok fazla annelik yapmadı. Daha da bana orada çocuk mutlaka etmesin. Çocuklar yanımızda.
Sen babalık mı yaptın?
yirmi gündür yanımızda.
Sen babalık mı yaptın?
Daha bir kere daha bir kere anne demedi.
Sen mi yaptın?
Çocuklar, çocuklar daha bir kere anne
He.
Doğru
demedi çocuklar.
Sen kaç
Bir
doğru.
yanında?
kere anne demedi anne.
Hı.
Anne demedi çocuklar bir kere. Biri daha bir yaşında daha bir kere anne demedi ya.
Kime anne diyorlardı peki?
Anne demedi ya. Bir çocuk annesi yapabilir mi?
Sen
Yapamaz.
Şimdi kime anne diyordu?
babalığını yaptın ne var?
Sen yap o zaman, siz yapın.
Bir saniye, bir dakika.
Ya ben var ya ben bak bir şey söyleyeyim mi Esra Hanım var ya yani yanlıştan efendim.
Sami, çocuklar kime anne diyordu?
He.
Çocuklar, çocuklar annesi, annesi, çocuklar annesine bakmadı ki.
Dışarıdan gelene dirdi o zaman.
Çocuklar ne bulursa vahşi gibi dolaba gitti.
Bir dakika.
Ben işe gitti. Çocuklar bakmadı ki.
Anladım.
Eve girdin geldin mi de?
Sen de babalık yapmadın.
Ha.
Şimdi e, bir de bir çocuk var. E, şu anda biyolojik baba sensin değil mi?
Evet doğru.
Evet, bu çocuk kime baba diyor?
Ha, konuşamıyor çocuk.
E, ama iki yaşında bu çocuk baba diyor.
Hayır, tamam konuşamadan sonra istersen beş yaşında olsun.
Bab bab diyor.
Barış'a dirdi, Barış'a.
Konuşamadan sonra istersen beş yaşında olsun.
Bir buçuk iki yaş arasındaki çocuklar iki e, heceli sözcükleri çok rahat söylerler. Bu çocuk kime baba diyor?
Barış'a dirdi.
Esra Hanım diyorum ki çocuk konuşamıyor. İster inanır ister inanmaz. Bu çocuk, bu çocuk kimden, bu çocuk kimden ilgi alaka görürse babadır.
Çocuk kime baba diyor?
Benim oğlum altı yaşında oğlum var.
Size mi baba diyor?
Esra abla kendi çocukları bile buna baba demezdi ki.
Abimle ilgi alaka görüyor, baba diyor. Bak benim altı yaşında oğlum var. altı yaşında oğlum var.
Anladım.
İlgi alaka görüyor, ona baba diyor.
Amcalarına baba derdi.
Ağzına tut gidiyor.
Anladım. Sizin babalık, annelik kavramlarınızın hepsi birbirine girmiş.
D N A testini kim karar...
Vallahi tebrik ediyorum. Bir de çıkıp o kadar rahat ve arsızca konuşuyorsunuz ki bravo vallahi.
Hah.
D N A testini ne zaman yaptırdınız Sami Bey?
Ee, vurun ellerinizi vurun.
Hah.
Mi?
Sami Bey, D N A testini ne zaman yaptırdınız?
Ben arkasında duruyorum ben bunu ya. Kaçmıyorum ben. O gün ben ortada, ortada ben o gün bunun yuvasını bozup ortada bırakabilirdim.
Ha?
Anlatabildim mi? Bir kere de şu dolar para konusu yalan konuşmasınlar.
Hı.
Bak yalan konuşmasınlar. O gün Barış Çelikbaş canlı şahit bir kuruş para. Adamlar çoluk çocuk bıraktı, bizi bıraktı. Doları, dolar altın koptu, saymaya koptular ya. Ne kadar
Tabii kopacağım ya,
Benim.
yüzsüz insanlar ya.
tabii kopacağım. Ne yapacağım ya?
Anladınız mı?
Ayıp bir şey ya lan senin ne?
Dolarımı altınımı getirdim. Dolarımı altınımı getirdim.
Ya bunu yani Barış Çelikbaş bunu biz sizden kabul etmiyoruz yani. Öyle bir şey yok. Dolarımı aldı para yok yani.
Senin olsun.
Yalan bu yalan.
Esra Hanım konuşabilir miyim?
Yani bunlar bunlar insanlar bir kuruş parası yok.
Esra Hanım konuşabilir miyim?
Bunların dini imanı para.
Sami Bey, Sami Bey yaptığınız savunmayla sizin yaptıklarınızın bir alakası yok.
Yani bunlar dini imanı para.
Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Siz bir ilişki yaşıyorsunuz ve bu çocukla ilgili ne zaman D N A testi yaptırdınız?
Heh.
Yalan.
Geçen yıl yaptırdım.
Nasıl?
Geçen yıl yaptırdım. Geçen yıl yaptırdım. Geçen yıl. Bir yıl önce.
Bir yıl önce
Getireceğim, getireceğim.
Neden?
yaptırdınız. Bak nasıl e, Tuğba Hanım da şunu iddia ediyor. Ben de diyor eşimle ilgili siz bu gerçeği öğreniyorsunuz. Bir yıl önce, bir yıl, ya bir dakika Sami Bey.
Ya hanımefendi bak şimdi bu tartışmaya gerek yok. Madem bize aracı bulup bulaş, bize mesela aracı bulup bir dakika şimdi bir şey diyeceğim.
Bir yıl önce Tuğba da diyor ki hayatımın kahramanı ol. Eşim bana e, ahlaksız bir teklifte bulundu. Siz de çocuğu öğreniyorsunuz. Ama siz harekete geçmiyorsunuz. Bakın Tuğba Hanım beş dakika önce Esra Hanım'a ne dedi?
Tuğba bana onların ekran resmi tek tek attı.
Sami bu ortaya çıkıncaya kadar
Tek tek attı. Hocası, hocası en yakın arkadaşlar satmaya kalktığını bana en yakın resmini attı. En yakın arkadaşlar satmaya resmini attı. Ben dedim ki gel gidelim. Ben yola sokma onlar dedim.
Anlaşılmıyor ne dediği de anlaşılmıyor.
Gel. Yola sokma gel gidelim dedim. Bu dedi ki daha biraz zaman var. Hamileyim dedi. Güvenemem dedi.
Güle güle ayrı.
İyi tamam.
aynı yaşa insanlara yaşattığınız ilişkiler gibi nerede başlıyor, nerede bitiyor, neyi anlatıyorsunuz belli değil.
Benim çocuğumu getir.
<laughs>
Ha.
Ben bir son...
Kim kimin akrabalık bağı nasıl birbirine o anlatılamaz yani.
Şimdi ben bir son soru sormak istiyorum. dokuz aylık bebeğin babası siz misiniz?
Ben değilim ya. Ben onun babası değilim. Ben sadece kumsalın bebeği babasıyım.
Peki e, bundan emin misiniz?
Eminim, eminim ben D N A testi yaptırdım geçen gün.
Yo yo ben de yaptıracağım.
Ha, ona da mı
Getir getir.
Biz de yaptıracağız.
yaptırdınız?
Madem madem bu kadar bir şey diyeceğim. Aracı bulup bana laf, bana laf gönderiyorlar da aracılara söyleyin.
Getirsin.
Gelsinler bunu saçın telini alsınlar, yaptırsınlar. E, onun götürsün.
Peki bak şimdi iki çocuğa da iki çocuğa da gizlice aslında siz Tuğba'yla D N A yaptırıyorsunuz değil mi?
Onun değilse
Ya evinde. Hadi hadi. Puh.
Peki boşanmak istiyorsanız buyurun gelin.
Hadi.
Ee, onun haricinde Ferasmus ve Miyase belki de çekişmeli, çekişmeli açarlar davayı.
Boşansın. Ve
Anlaşmalı boşanmak istiyorsanız bekliyoruz sizi. Teşekkür ederim yayına da bağlandığınız için. Yarın gelirlerse kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Esra Hanım senden ne istiyorum bak.
Bir de şu D N A testleriyle ilgili yaptırdılarsa hani tekrar bir sonucu...
Çocuğumu getirsin, D N A testini yapsın ikisinin de.
Teyzeciğim anladım ben.
Şu D N A testlerini de bir getirsinler.
Ha.
Ya olmadıysa tekrar biz yaptırır, sonuç ortaya çıkar. Tamam, yarın devam edeceğiz kaldığımız yerden.
Sana bir de şunu diyeyim.
Teşekkür ediyoruz, alkışlarla uğurluyoruz. Buyurun.